Erik Lamela'nın 2021'de Puskas alan rabona golü.
Of, Kuzey Londra derbisinde atmıştı. Harikaydı.
Başka kim atar? Erling Haaland.
Hayal bile edemiyorum Haaland'ın rabona golü attığını. İmkansız. Yok, atamaz. O da böyle der.
Harry Kane.
Harry Kane 7-8 sene önce olsa belki atardı ama artık atamaz.
Heung-min Son.
90 metre top sürüp gol atan futbolcuyu bana soruyorsun. Son golün her türlüsünü atar.
Neymar.
Neymar kesin atar.
Leroy Sané.
%50 %50'yim. Atar.
Angel Di Maria.
Attı.
Lewandowski.
Atamaz. O çok uzun boylu ya. Fizik de var. Zor. Haaland gibi, Kane gibi atamaz.
Kylian Mbappe.
Bir gün atar herhalde.
Mohamed Salah.
O tarz vuruşlarla pek ilgilenmiyor. Ayak içi vuruyor genelde. Yok.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior kesin kariyeri boyunca rabona golü bir iki tane atar. Seviyor çünkü öyle estetik golleri.
Jamal Musiala.
Sané atamaz dedim. Musiala atar.
Rafinha.
Rafinha %100 atar. 5 tane falan atar kariyeri boyunca.
Bonus kullanıyor musun?
Kullanıyorum tabii ki.
Kim?
Ricardo Quaresma. Rabona, Trivela, Quaresma.